Bugün 3. sınıf Türkçe yıl sonu deneme sınavını çözeceğiz beraber. Benekli kuzucuk. Anne koyunun 4 tane küçük kuzusu vardı. Bunlardan 3 tanesi kar gibi bembeyazdı. Bir tanesinin ise siyah benekleri vardı. Koyun benekli kuzunun kirli olduğunu düşünüyordu. Onu su ile yıkamaya karar verdi. Su ile yıkadı ama siyah benekleri çıkmadı. O zaman benekli kuzuyu dereye götürmeye karar verdi. Benekli kuzuyu dereye götürdü ve orada yıkadı. Ama yine de o benekler çıkmadı. Bu sefer anne koyun kuzusunu çobanın yanına götürdü. Çoban kavalını çalıyordu. Anne koyun ile benekli kuzuyu görünce ayağa kalktı. Benekli kuzuyu kucağına aldı ve onu aman ne güzel kuzu diye öpmeye başladı. Anne koyun kuzusunu benekleriyle sevmesini öğrenmişti. Benekli kuzuyu kardeşlerinin yanına götürdü ve hep beraber ot yemeye başladılar. Anne koyunun kaç kuzusu varmış? Çocuklar, 4 tane küçük kuzusu vardı. Hemen yazalım. Anne koyunun 4 kuzusu varmış. 4 kuzusu varmış. Anne koyun benekli kuzuyu neden yıkamaya karar vermiş? Evet, kirli olduğunu düşünüyormuş değil mi? Evet, anne koyun siyah beneklerinden dolayı kuzunun kirli olduğunu düşünüyormuş. Kuzunun kirli olduğunu düşünüyormuş. Çoban benekli kuzuyu görünce ne yapmış? Kucağına alıyor ve öpüyor değil mi? Evet, çoban kuzuyu görünce kucağına alıp öpmeye başlamış. Kucağına alıp öpmeye başlamış. Öpmeye başlamış. Anne koyun neyi öğrenmiş? Anne koyun kuzusunu benekleri ile sevmeyi öğrenmiş.
5. Yukarıdaki tabloda sesleş sözcükler çıkarılırsa aşağıdaki hangi şekil oluşur? Sesleş neydi çocuklar? Eş sesli. Sesler aynı, anlamları farklı. Hemen başlayalım. Dolu. Yağış dolu var. Bir de kutunun içi dolu. İki anlam var sesleş. Bak sadece bir anlamı var. Kaz. Bir bahçeyi kazmak, tarlayı kazmak var. Bir de hayvanlardan kaz. Eş sesli. Diz. Bir organımız dizimiz var. Bir de eşyaları, kalemleri diz, sıraya dizmek anlamında. Bunları çıkardığımızda hangi şık kalıyor? Bak kalacak burada. Cevap C. Altıncı soru. Aşağıdaki kelimeleri sözcük sırasına koyunuz. Hemen başlayalım. Sözcük sırasına koyarken çocuklar ilk harflere bakacağız değil mi? İlk harflere göre dizeceğiz. İlk harflerin hepsinin farklı olduğu için ilk harflerle dizebiliriz. İlk önce bunların içinde K daha önce gelir. Kayısı. Daha sonra muz gelir. M daha önce geliyor. Sonra nar gelir. Ondan sonra da Ş gelir. Şeftali. İlk harflere göre ne yapmış olduk? Dizmiş olduk. Evet. İkinci şey kavun, kavun, karpuz, kiraz, kabak. İlk harfler aynı. İkinci harflere, ilk harflere göre baktığımızda hepsi aynı. İkinci harflere bakıyoruz. A, A, I, A. İ en sonda, bir defa kirazın en sonda oldu, belli oldu. Şimdi üçüncü kendi içinde dizeceğiz. Üçüncü harflere bakıyoruz. Kavun V, R. Evet, üç harf de farklı. B, V ve R'den önce gelir. Kabak ilk önce. Sonra kabaktan sonra R mi önce gelir, V mi? Evet, karpuz. R daha önce gelir. Karpuz. Sonra da kavun. Evet. Aşağıdaki verilen sözcüklerden anlamlı ve kurallı cümleler kurunuz. Aldığımız yeni kitapları inceliyorum. Evet. Hafta sonları sadece televizyon izliyoruz. Hafta sonları sadece televizyon izliyoruz. İzliyoruz. Evet, hareket bildiren kelime ne orada olacak? Sonda olacak. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını bularak doğru haliyle aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Evet arkadaşlar, bana biraz yardım eder misiniz? Burada mi ekinin yazımı ile ilgili bir hata var. Hemen olduğu gibi yazıyoruz. Arkadaşlar, burada sıkıntı yok. Bana biraz yardım Eder misiniz? Burada misiniz, mi ayrı yazılmalı ama çocuklar bitişik yazılır. Mi'ye gelen ekler bitişik yazılır. Misiniz. Mi ayrı yazılır ama mi'ye gelen ekler de bitişik yazılır. Burada hata var. Her yıl burada bir sıkıntı yok. Her yıl Nisan ayında. Çocuklar köpeğe özel bir ad verilmiş köpeğe. Buradaki K büyük olmalı. I'yı yukarıdan ayırmalıyız. Hemen. Her yıl Nisan ayında Karabaş'ı veterinere götürürüz. Veterinere götürürüz. Şöyle götürürüz. Evet. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi anlam yönüyle diğerlerinden farklıdır? Evet. Savaş, harp eş anlamlı. Savaş, harp demek. Uslu, yaramaz, zıttı, tersi, karşıt anlamlı. Anlam, mana demek çocuklar. Mana eski dilde çok kullanılır. Mana. Evet, eş anlamlı. Evet, zıt anlamlı, farklı olan B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Hemen başlayalım. Bir cümle ya soru işaretiyle ya ünlemle ya noktayla bitecek. Kenan bir dakika gelir misin? Soru. Güzel mi güzel bir kuzuydu? Çok güzel anlamında. Soru değil bu çocuklar. Güzel mi güzel bir kuzuydu? Çok güzel. Nokta. Sınavdan neden düşük aldın? Neden? Soru soruyor. Evet. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazılışı doğrudur? Hemen. Herkes değil, herkes. Yanlış değil, yanlış. Kirpik doğru. Evet. C doğru. Yukarıdaki hecelerden hangi sözcükler oluşmaz? Bakalım. Mandal oluşuyor mu? Bakalım. Mandal. Şöyle oluşturalım. Mandal oluştu. Keman. Keman oluşuyor mu bakalım. Keman oluştu. Diken oluşuyor mu? Diken. Di, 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 K. N eksik. Evet, dike diye kalıyor. Çocuklar N yok. N yok. Diken oluşmuyor. Cevap C. Sonbahar. Güz demek. Aş. Yemek demek. Nasihat. Öğüt demek. Evet, ne diyeceğiz? Cevap C.
Aşağıdaki atasözlerden hangisi diğerlerinden farklı anlamdadır? Hemen bakalım. Kör ile yatan şaşı kalkar. Çocuklar, kötü kimselerle yakın olursak bu kötü huy bize de bulaşır. Evet, etkilenme anlamında. Üzüm üzüme baka baka kararır. Yine çok samimi kimselerle muhatap olduğumuzda yavaş yavaş huylarımız birbirine karışır. Yine iyi kötü etkileniriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bu biraz farklı anlamda. Yani biz hoşa giden, gönül alıcı sözler söylersek karşımızdaki kişiyi inandırabiliriz, inadını kırabiliriz, onu yumuşatabiliriz. Evet, bu bariz bir şekilde farklı anlamda. Aşağıdaki cümlelerde gerçek öğeler varsa G, hayali öğeler varsa H yazınız. Hacivat uçan halıya binerek yola çıkmış. H. Derede balık tutuyorlardı. Gerçek. Dedem her gece bize masal anlatır. Gerçek. Geçen yaz Arı Maya ile arkadaş oldum. Hayal. Aşağıdaki sembolleri anlamları ile eşleştiriniz. Hemen. 13 ve üzeri şiddet ve korku. En çok bunu görüyoruz değil mi çocuklar? Genel izleyici, uygun anlamında. Evet, olumsuz örnekte bu işaret. Burcu, Zeynep ve Ecrin birlikte Minnoş'u yıkadılar. Cümlede isim olan kaç tane sözcük vardır? Yukarıdaki cümlede isim olan kaç tane sözcük vardır? İsim ad. Hemen başlayalım. İnsan adı, insan adı, insan adı, bir de kedi adı. Başka ad yok. 4 tane. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Babam her gün gazetedeki bulmacayı çözerdi. Burada yok. Kışın geceler gündüzlerden daha uzun olur. Gece, gündüz var. Bu yaz ailece tatile gittik. Yok. Evet, cevap B. Aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre numaralandırınız. Hemen cümleleri okuyalım. Ablam gidip açtı. Çok gürültü yaptığımızı söyledi. Oyun oynarken kapının zili çaldı. Gelen alt kattaki komşumuzdu. Kendimizi suçlu hissettik. Hemen bir defa oyun oynarken kapının zili çaldı. 1. Ablam gidip kapıyı açacak. 2. Gelen alt kattaki komşumuzdu. 3. Çok gürültü yaptığımızı söyledi. 4. Kendimizi suçlu hissettik. 5. Bu şekilde. Yaş kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Çocuklar, yaş kelimesi diğerlerinden farklı anlamda. Yaş eş sesli bir kelimedir. Eş sesli. Eş sesli. Yani ne demek?
Sesler aynı, harfler aynı, anlamları farklı. Bir yaşımız 8 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında, bir de ıslak anlamında. A. Orası yaş olduğu için oturmadım. Islak anlamında. Ablan senden kaç yaş büyük? Yaşımız anlamında. Balkona astığım çamaşırlar hala yaş, yine ıslak anlamında. Hangisinde farklı? Yaşımız anlamında olduğu için B farklı, cevap B. Kelimeleri gruplandırırsak hangi kelime dışarıda kalır? Hemen bakalım. Çilek, domates, şeftali, erik hepsi meyve. Cevap B, sebze. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Parantez içine uygun noktalama işaretini koyunuz. Evet. Karşı cadde 3. sokakta. Çocuklar sokakların yanında sıra bildiren kelime noktayı kullanabiliriz. Sıra bildiren 3. 4. 5. nokta kullanırız. Ah kolumu incittim. Evet, ah kolumu incittim. Çocuklar burada küçük harfle başladığı için şurada virgül koyacağız. Ah kolumu incittim. Burada ünlem işareti. Bağırmalarda, seslenmelerde ünlem işareti koyuyoruz. Ama burada küçük harf olduğu için virgül koyduk. Bunu bir şekilde daha yazarız. İkinci şekilde şu şekilde yazarız. Ünlemi başta koyarız. Ünlem işaretinden sonra büyük harfle başlamamız lazım. Kolumu incittim. İncittim. Nokta. Demek ki ünlem işaretini iki şekilde kullanırız. Ya virgül koyup cümlenin sonunda ünlem koyarız. Ya da ünlemi başta koyarız. Ünlemden sonra büyük harfle başlamamız lazım ve sonunda noktayı koyarız. İkisi de doğru. Mert, evet, uzun cümlelerde öznelerden sonra ne konuyor çocuklar? Virgül koyuyoruz yine. Tarihlerin arasına ne koyuyoruz? Tabii ki nokta. Tarihlerin arasına nokta koyuyoruz. Evet. 2010'da bir sayıya bir ek geldiğinde ne yapıyoruz? Yukarıdan kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ve cümle bittiğinde ne koyuyoruz çocuklar? Nokta koyuyoruz. Yine kısaltmalarda Doktor Ziya Turan bize mi gelecek? Nokta koyuyoruz. Kısaltmalarda doktor DR anlamında. Soru sorduğu için ne yapacağız? Soru işareti koyacağız. Aşağıdaki satır sonuna sığmayan sözcüklerden hangisi hecelerine doğru bölünmüştür? Bakalım. Pencere. Pen. N burada olmalıydı çocuklar. N burada değil, burada olmalı. Yanlış. Araba. Doğru. Resim, resim değil, resim. S burada olmalıydı. Resim. Evet, cevap B. Aşağıdaki cümleleri olumsuz cümle yapınız. Çocuklar bir olumsuz cümleyi nasıl yapıyorduk? Kelimenin sonuna mma getiriyorduk. Ya da değil kelimesini kullanıyorduk. Ya da yok. Bir işin yapılmadığını belirtmek için bir işin yapılmadığını belirterek cümleyi olumsuz yapabiliyorduk. Ahmet'in arabası var. Olumsuz yapalım. Ahmet'in arabası yok. Ahmet'in arabası yok. Ablam resim yaptı. Olumsuz yapalım. Yapılmadığını belirtmek için MMA ekini kullanacağız. Ablam resim yapmadı.
Resim yapmadım. Nasıl bir yaptık bunu? MMA ekini, olumsuzluk ekini getirerek yaptık. 25. Aşağıdaki cümlelerde geçen varlıkların özelliklerini bildiren kelimeleri noktalı yerlere yazınız. Evet, son sorumuz çocuklar. Babam beyaz gömlek. Varlık gömlek. Nasıl gömlek? Beyaz gömlek. Evet. Burada ne belirtilmiş çocuklar? Rengi belirtilmiş. Nasıl? Kelimemiz beyaz. Gömlek, gömleğin beyaz olduğu belirtilmiş. Adımız gömlek. Kümeste 4 tavuk var. Adımız tavuk. Kaç tavuk var? 4 tavuk var. Hemen varlığın özelliğini belirten kelime 4. Peki burada tavuğun neyi belirtilmiş çocuklar? Sayısı belirtilmiş değil mi? Evet. Dedem kırık sandalyeyi tamir etti. Sandalye isim. Peki nasıl sandalye? Kırık sandalye. Burada kelimemiz varlığın özelliğini belirten kelime kırık. Neyini belirtiyor peki burada çocuklar? Durumunu belirtiyor değil mi? Sandalyenin durumunu belirtiyor. Yaşlı adam yürümekte zorlanıyordu. İsmimiz adam. Nasıl adam? Yaşlı adam. Yaşlı adam. Yaşlı varlığın özelliğini belirtiliyor. Neyini belirtiyor adamın? Durumunu belirtiyor. Evet, demek ki varlıkların rengini, sayısını, durumunu bildiren, biçimini bildiren kelimelere, varlıkların özelliklerini bildiren kelimeler diyoruz. Hemen isimden önce geliyorlar, değil mi? Hangi isimlerden önce geliyorlar çocuklar? Gömlek isim, tavuk isim, sandalye isim, adam isim, bunlardan önce geliyorlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Bir dahaki derse görüşmek üzere.